Merhaba beyefendiler. Bugün sizlerle bu güzel serimize devam edeceğiz. Bir önceki yani 6. bölümümüzde maalesef ki adam gibi adam ve gerçek anlamda oyun boyunca bize tek iyi davranan Tony Cipriani'nin görevlerini bitirmiştik ve kendisini sonsuz bir yolculuğa uğurlamıştık. Kendisine attığınız güzel yorumlarınız için teşekkürler. Bu bölümde ise kendisinin de büyük patron olan ve bizi geçen bölümde tanıştırdığı Salvatore'nin görevlerini yapacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden girelim. Chaperone yani refakatçi. Geçen bölüm bu güzel bile 3 tane büyük mafya babalarını getirdiğimiz için kendileri haliyle büyük adam işleri yapacaklar. Ve bu durumda da Salvatore güzel mi güzel kızına bu akşam bakmamız için bizi tutuyor.
And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble.
Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Evet, doğru okudunuz ve duydunuz. Salvatore ve kızı da bizi yani soğukkanlı bir seri katil olan Claude'u bir şoför gibi kullanıyor. 7 bölüm oldu be kardeşim. Bu durumda Salvatore beyefendi limuzini alırız ve Chico isimli adama gideriz. Maria iner ve büyük ihtimal kötü ve kullanmamız gereken bir malı almak için Chico'nun yanına gider. Ne? Şaplak mı?
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Alışverişlerini yaptıktan sonra Chico Maria'ya bir parti yerini tavsiye eder ve biz de bu durumda onu uşağı olarak oraya süreriz.
See you around. Come on, Fighter.
Partiye gideriz ve Maria içeri girip poposunu sallarken etrafı tıpkı Maria'nın dediği gibi kolaçan ederiz. Tam bu sırada ne yaksa narkotik bir ihbar üzerine polisler partiyi basmaya gelir. Ama adamlar daha sürmeyi bile beceremiyor ki. Oyun kontrolleri tekrar bizim elimize verdiği anda Maria'yı içeriden çıkana kadar bekleyip arabaya alırız ki görevin en zor kısmı da burası. Maria sağ olsun ki arabanın arkasına binme takıntısına girmeden öne atlar ve görev polislerden kaçmamızı istemeden gizli işler yapan bir mafya patronunun evine sürmemizi ister.
Fakat oraya gidince görev bitmez ve oyun içi modellerle bir ara sahne görürüz. Maria bizi över fakat bunun sırf Dinozor'un öyle istediği için bir övme olduğunu anlayabilirsiniz. Özel olarak ne yaptım ki?
I'll see you around, I hope.
Ve bu sayede bu görevden 10.000 dolarımızı alır ve hemen yakındaki diğer göreve gideriz. Cutting the Grass yani çim biçmek. Bu dediği şeyi acaba kime diyor?
Leave us alone for a minute.
Salvatore tıpkı ilk bölümlerde dediğin gibi oyun boyunca karşımıza çıkan şaplığa bir Kolombiyalı kartelin ürettiğini söyler.
Everything we're doing before we do. We got us a rat. There's a guy named Curly Bob, works the bar at Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. And if he's ratting us out, kill him.
Salvatore Bey'imizin emriyle bir koşu Luigi'nin mekanı geri gideriz. Veya tıpkı şu videoda olduğu gibi uçma bug'ı ile oyun bizi büyük ihtimal saatte 500 km hız ile bir yere çarpar ve durduk yere öldürür. Bu sefer hazırlıklı gelip arabamı kendim getirdim tabi. Luigi'nin mekanına geliriz ve önünde bekleriz. Tabi ben o an bunu bilmediğim için ne oluyor lan diye içeri girip bakmak istedim ve adamla çarpıştık. Tabi bunun büyük ihtimal çoğumuzdan yaşlı olan GTA 3 için bir önemi var mı? Tabii ki yok. Ha tabi sonra acaba öldürecek miyim lan diye sıkmamın da pek bir önemi yok. Neyse, adam taksiye bindikten sonra onu her GTA oyununda olan sıkıcı takip görevleri için takip ederiz. Zaten bu görevler çok sıkıcı olduğu için bu videoları yapıyorum değil mi? Kendisi elinde sonunda ilk bölümde de gittiğimiz ve Niko'nun GTA 4'te indiği limana gelir.
Benim anlamadığımda hiçbir taksi bu kadar ileri bırakmaz derken görev ortası bir sinematik girer.
Here comes our little friend, Mr. Big Mouth himself.
Were you followed? You know what goes on here is our little secret, amigo.
No, I wasn't followed. You got my stuff?
Here's your spank, squealer. Now talk.
Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts. They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up. Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Forellis. Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore's becoming dangerous and paranoid. He expects everybody and everything.
And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about?
Burada Catalina çok doğru ve komik bir laf söyler ve gider. Ve benim tekrardan anlamadığım salak bir adamı öldüreceğimizi Catalina'yı direkt burada öldürsek ya toz olup ışınlandı mı bu kadın? Neyse şansına küs kıvırcık Bob, kabaklar sana patladı. Bir de kendinden büyük pompalı taşıyor adama bak. Sıradaki görevimiz üs bombalaması birinci perde yani Bomb Da Base Act 1. Bu oyunun en garip görevidir çünkü en basitinden direkt olarak hiçbir şey yapmanıza gerek yoktur.
Who owned the Triads are getting stronger. The cartel has got bottomless funds from pushing that spank crap.
Çünkü bu bir görev değil bir cutscene'dir. Sizi kandırdım.
If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us. They must be making spank in that big building Curly mentioned.
Bu arada ben adamlar niye şaplığa bu kadar takıntılı diyordum. Bu lafından sonra anladım ki rakipleri onu satıp para kazanıyorlarmış ve öne geçiyorlarmış.
So we gotta use our heads, or rather one head, your head. I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone. If you do this for me, you will be a made man.
Zaten benim dışında bir adamın olduğunu da düşünmüyorum da hadi neyse.
Anything you want.
Ulan madem benim kafamı kullanmamız gerek o zaman neden 8 balı görmemi söylüyorsun ki?
Go and see You meet his expectations are all
Ben adamların yerinde olsaydım bunu iki cutscene yapmak yerine görevden çıktığım gibi 8 balın yerine gitmeyi bir işaret olarak yapardım. Zaten niye böyle yapmamışlarsa. Mecburen meşhur 8 bolun mekanı tekrardan geliriz ve sonunda kaç görevden beri sürekli gittiğimiz 8 bol ile oyunun ilk görevi hariç ilk defa konuşuruz.
Yo, my man. Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks. I'll need $100,000 to cover expenses. But you know, with me, you get a lot of bang for your buck. Come back, brother, when you have the money.
Ha tamam, oyun sanki çok gerçekçi ya, bir de para toplamamızı istiyor. Ondan dolayı iki görev yapmışlar ki paran yoksa giremeysin diye. Tabi 2001 yapımı bu oyunda parayı harcayabileceğiniz tek şey silah almak olunca benim de bayağı param varmış.
Okay, let's do this then.
Bundan dolayı direkt olarak göreve girebiliyorum.
I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands. Here, this rifle should help you pop some heads.
Kendisinin elleri hasarlı olduğu için fark ettiyseniz kutuyu zihin gücüyle havada tutarak taşıyor. 8 Ball'un verdiği sniper'ı alırız ve haritada işaretli gemiye gideriz. Tabi yapmasam olmazdı.
Yok hacı ya, Alman'dan şaşmayacaksın abi.
Tekrardan GTA 4'te Niko'nun karaya ayak bastığı limana geliriz.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Tıpkı adamın dediği gibi çatıya çıkarız ve gemidekilere karşı güzel bir pozisyon alırız. Tabi ben burada zekice bir şey yapıp ulan bu oyunda sniperlar zaten tek atıyor, ne uğraşacağım oraya kadar çıkmakla diyorum ve adamları direkt vuruyorum. Bu görev günümüzün normal bir oyuncusuysanız büyük ihtimal size tanıdık gelmiştir. Çünkü buna benzer bir görev hatırlarsanız GTA 5'te bile vardı. Herkesi kolayca indiririz ve 8 Ball'un bombayı kurmasını sağlarız. Bomba patlarken de garip koşuşuyla 8 Ball oradan kaçar. Aman kardeşim ne epik ne epik, bir havalı oldun bir havalı oldun oradan kaçarken. Bütün bombalar patlayınca tıpkı GTA 5'te olduğu gibi gemi batar ve görev neyse ki 8 Ball'u geri getirmemizi istemeden direkt biter. Ve bize tam tamına 150 bin dolar verir ve en çok para veren görev olur. Ben de bu onurlu ödülü aldığı için bunun şerefine bu videoyu burada bitiririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Şu sıralar oda değişikliği, daha doğrusu bir stüdyo kurmak ile uğraşıyorum. Bundan dolayı videolar bazen aksayabiliyor. İzlediğiniz için ve büyük ihtimal arkadaşınızla paylaştığınız, like ve yorum attığınız için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.